Sen hiç kız böceği gördün mü? Ben gördüm. Hem de en güçlüsünden. Naif ama bir o kadar da güçlü. Su altında büyüyen helikopter böceği önce kurtçuk şeklinde yaşamına başlar. Su altında birkaç sene geçirirken kendi gizli mutasyonlarını da gerçekleştirir. Su içinde beklerken içinde olan gen aktive olur. Sudan çıkarken yakınlarındaki bir bitkiye tutanarak bir süre sonra yukarıya çıkmayı başarır. Bu fıtratında olan yaşam enerjisinden gelir. Seçimini yapmıştır. Hayatında ilk defa sudan çıkmış olarak kız böceği Minfa güneş ışığının altında son kabuğunu da değiştirmeye başlar. Güneş ışınları kanatlarını geliştirir ve kurutur. Kendi konfor alanından çıkan kız böceği o kabuğun altında sakladığı kabı yırtarak yeni bir hayata başlar. Birkaç saat içerisinde kanatları dört kanat haline gelir. Esnek yapısı ortaya çıkar. Bunun anlamı şudur. Gizli aleminden çıkıp hava alemine yani dış aleme geçiş başlar. Konfor alanı artık bitti. Yeni ortama uyum sağlamak için biraz bekler. Su altındayken tüm kayıtlar kendisinde oluşmaya başlamıştır. Tıpkı ana rahmi ve daha önceki yaşanmışlıkları gibi. Kendi geçmiş yaşamının içinde aldığı tüm bilgiler onu hayatta tutmaya başlar. Aslında su altında geçirdiği zamanlar onun için öğretmen gibidir. Hayata karşı cesur olmak böyle bir şey. Cesaret konfor alanından çıkmaktır. Tüm yaşanmışlıklara, öğretilmişliklere, öğrenilmişliklere karşı dirençle hayata devam etmektir. Kız böceği cesareti seçer ve kendi dönüşümünü gerçekleştirmek için olduğu ortamdan gün yüzüne çıkar. Büyülü bir gelişim gibidir kız böceğinin hikayesi. Önce içsel dönüşüm başlar, sonra kabuk kırılır, kendi özüne doğru farkındalıkla kanatlanıp uçmak ona kalmıştır. Şimdi sen sor kendine, bu cesareti gösterebilecek misin ve hayatı tüm olasılıklarıyla birlikte kabullenecek misin? Bu karar senin sudan çıkışın olacak. Güvenerek, inanarak ve sığınarak Yaradanına. Hadi bir cesaret. Sevgi ve şifa ile kal.